Orada şahit Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun da üzerinde ve kefa billahi şehide, Allah da şahit olunca Ebu Bekir radıyallahu anh'in fazileti, büyüklüğü ayrıyeten kendisini gösteriveriyor. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince onun yerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gelmiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın en yakın dostu. Allah'tan başka dost edinseydim o Ebu Bekir olurdu dediği o kadar büyük. Kur'an-ı Kerim'de La tahzan innallaha ma'na tavsiyesini Peygamberimiz yaparken yanındaki kişinin Ebu Bekir radıyallahu anh olduğunu biliriz. Öyle bir şekilde Resulullah aleyhissalatü vesselama yakın ve bağlı ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Peygamberimizin benden sonra peygamber yoktur, olsa Ömer olurdu dediği zat, o kadar yüksek mertebelere sahip olan o zat şunu söylüyordu. Ben hiçbir zaman Ebu Bekir'i geçemedim. Çok gayret gösterdim. Elimden gelen her şeyi yaptım. Hayırda yarıştım onunla. Ama Ebu Bekir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki adam olarak tarihe adını altın harflerle yazdırıverdi. Ebu Bekir öyle 3 gün geçirdi ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Sevr mağarasında, ben dünyada kazandıklarımın her şeyini, bütün kazandıklarımı maddi manevi hepsini vermeye hazırım diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. O 3 gün çok önemliydi diyor. O 3 gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Sevr mağarasında kaldı ya, Allah orada Kur'an-ı Kerim'de La tahzan innallaha ma'na. Üzülme Ebu Bekir, tasalanma, endişen olmasın. Allah bizimle beraberdir diyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu sözü alemlerin Rabbi olan Allah getirdi, Kur'an-ı Kerim'e koydu. Ebu Bekir'in yanında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Allahu Teala vardı. Elbette ki Allah Celle Celaluhu nerede olursanız olun bizimle beraberdir ama şahidin senin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olunca iş değişiyor işte. Orada şahit Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun da üzerinde ve kefa billahi şehide, Allah da şahit olunca Ebu Bekir radıyallahu anh'in fazileti, büyüklüğü ayrıyeten kendisini gösteriveriyor.